Nefis Yemek Tarifleri mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle gayet kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz yumuşacık tavuk köftesi tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen bu lezzetli köftenin yapılışına başlayalım. Öncelikle iki parça tavuk göğsünü küp küp keselim. Ben bu tarifte şu anda beş yüz gram kadar tavuk göğsü kullanıyorum. Kişi sayınıza göre malzeme miktarlarını artırabilirsiniz. Ardından kestiğimiz tavuk etlerini rondoya yerleştirelim. İçerisine dört parçaya ayırdığımız bir adet soğan ve bir diş sarımsağı da ekleyerek kıyma kıvamına gelinceye kadar çekelim. Ben bu şekilde rondo ile de hazırlanabileceğini göstermek istiyorum. Eğer kıyma makineniz varsa tavuk göğsünü makineden de geçirebilirsiniz. bir iki dakika kadar rondoyu çalıştırdığınızda tavuk eti tamamen çekilmiş olacak. Tüm malzemeyi daha sonra bir karıştırma kabına alalım ve üzerine sırasıyla dört beş yemek kaşığı kadar ufalanmış bayat ekmek veya galeta unu, bir yemek kaşığı kıyılmış maydanoz, bir adet yumurta, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve son olarak bir çay kaşığı tuzu ilave ederek elimizle yoğuralım. Tüm malzeme iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Bu arada küçük bir not, eğer harcı toparlamakta zorluk çekiyorsanız biraz daha galeta unu veya ufalanmış ekmek ilave edebilirsiniz. Köfte harcımız şu anda gayet güzel karıştı. Eğer vaktiniz varsa bu şekilde birkaç saat buzdolabında dinlendirebilirsiniz veya doğrudan pişirme aşamasına geçebilirsiniz. Şimdi harcımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle yuvarlayalım. Ardından iki elimizin arasına bastırarak şekillendirelim. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Gayet kolay bir şekilde hazırlanıyor. Köfteleri şekillendirirken elinizi hafifçe ıslatmanızı tavsiye ederim. Böylelikle kolaylıkla şekillendirebilirsiniz. Hazırladığımız köfteleri bir tabağa sıralayalım. Diğer taraftan köfteleri kızartmak için uygun bir tavaya biraz sıvı yağ ilave ederek ısıtmaya başlayalım. Kızdırdığımız yağın içerisine köfteleri tek tek dizelim. Köftelerimizi arkalı önlü çevirerek dikkatli bir şekilde pişirelim. Köftelerimiz gayet hızlı bir şekilde pişecektir. Kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Sık sık çevirerek köftelerin pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Ayrıca ocağı çok yüksek ateşte açarak köfteleri yakmamaya dikkat edelim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda şu anda gördüğünüz büyüklükte yirmi yedi tane köfte elde ettim. Malzeme miktarlarını kişi sayınıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu arada köftenin yanına yakışacağını düşündüğüm için şu an biraz da patates kızartıyorum. Sizlere de yanında patates veya pilav eşliğinde bu nefis tarifi servis etmenizi tavsiye ederim. Köftelerimizin tamamını kızarttıktan sonra bekletmeden sıcağıyla servis edelim. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı, fotoğraflarınızı her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lezzetine güvendiğim farklı köfte tariflerini ve ayrıca bu tarifin yanına yakışacağını düşündüğüm salata ve pilav tariflerini açıklamalara ekliyor olacağım. O bağlantılara tıklayarak tariflere ulaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz ve güzel yorumlarınız için teşekkürler.